Ben sol üst köşede karar kıldım.
I needed something, someone to trust in.
Abi. Aldım ben o golü. Sarı saçlarına deli gönlümü. Çetin abi. Çetin Başkan. Hepinize selamlar sevgili dostlar. Yeni bir FIFA videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda FIFA 22'de abi yeni bir kariyer oluşturup Beşiktaş'la yolumuza devam edeceğiz. Yanımda yardımcı antrenörüm Doğukan kardeşim var. Hoş geldin kankam.
Hoş buldum.
Öncelikle dostlar kendimize bir Beşiktaş kariyeri oluşturalım ve bu kariyer doğrultusunda Süper Lig'in içinden geçip bütün maçları alalım dostlar. Hemen bir yeni kariyer diyorum FIFA 22'de. Bakalım abi, mevcut kadroları kullan diyorum. Teknik direktör kariyeri açıyorum arkadaşlar. Ve dostlar şimdi gelelim teknik direktörümüzü seçmeye. Buradan abi bakıyorum. Güzel abilerimiz, ablalarımız var. Bu kardeşimiz çok yakışıklı bir kardeşimiz. Ben bu arkadaşı seçmek istiyorum. Adı Ahmet'miş. Artık değil kardeşim. Adını senden çalıyorum. Haktan artık senin ismin. <laughs> Abi soy ismin Çetin. Kardeşim ne düşünüyorsun bu konuda? Adamın adını soyadını çaldık.
Kardeşim çalmıyorsun, kendine entegre ediyorsun.
Aynen öyle. Şimdi buradan bir Türkiye'yi de seçelim. Yaşasın ırkımız. Abi Türkiye tabii ki her zaman. Burada arkadaşlar en güzel kısım teknik direktörümüzün yüzünü, sıfatını, sıfatül çehreyini biz oluşturuyoruz. Şöyle abi bir yüze bakıyorum. Niye seçilmiyor? Ha tamamdır. Yok abi bu çok çirkin. Şöyle. Aa bak bak bak. Çok tatlı bir çocuk oldun sen. Çok tatlı oldun. Ton ve renk. Bakayım neler varmış. Abi açık çok güzel. Bembeyaz bir çocuk oldu. Beyaz olması güzel arkadaşlar. Gözlerini biraz büyük seçeceğiz. Gözler büyük olacak abi. Biraz sinirli bir teknik direktör oluşturmak istiyorum. Millet bizden korkacak abi. Vay yani Aziz Yıldırım var burada. Havalı köpekler diye bağıracağız arkadaşlar arkadan. Şöyle bakıyorum abi. Bu iyiymiş bak, bu iyi. Tamamdır. Kaşlara gel abi. Biraz çatık ve sivri aynen. Aynen çok güzel bak, çok güzel. Tam işte burun, benim burun nerede lan? Benim burun stili var mı abi benim burundan? Aha da benim burun. Hafif aşağı bak. <laughs> Doğukan kardeşim benim burnu entegre ettim adama. Şöyle dudaklarını abi yok olma botokslu gibi, bu ne lan? Dudakları da seçelim gençler. Hop süper bir adam oldu, tamamdır. Bence böyle iyi, yakışıklı bir kardeşimiz oldu. Senle bu şekilde devam ederiz abi. Geç hepsini, geç geç geç. Bunları geç abi, kaydetti. Özgün kulüp arkadaşlar. Öncelikle bir özgün kulüp. Kendimize göre bir kulüp oluşturuyoruz. Beşiktaş tabii ki. Beşiktaş kariyerimizi başlatmış bulunuyoruz. Abi burada transfer bütçemiz falan yazıyor. Onlara geleceğiz. Bir ilerle. Öncelikle her şeyi bir kabul edelim. Hadi bakayım. Burada stadyumumuzu, tribünümüzü, sahamızı ayarlayabiliriz. Şöyle bir statlarımıza bakalım. Gençler Vodafone Arena'ya en çok bu benziyor. Bence Wallstat'in şu anda iyi. Seç abi Wallstat'ini. Şunu abi, bunu. Aynen. Devam ki yeniden adlandır diyor. Vodafone abi, Vodafone'e şöyle Park. Vodafone Park abicim. Bizim Wall Station'ımız neydi lan? Wall Station'ımızın yeni, bizim yeni Vodafone Park'ımız burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vodafone Park abi artık burası. Tamam, stadyumumuz güzel abi. Tribünlerimizi öncelikle bir ayarlayalım mı? Koltuk renk falan. Direkt beyaz yapacağız gençler. Bakın arkalarda gölgelerde tam siyahlık yapıyor. Siyah beyaz bir ortam oluşuyor bize. Bu şekilde beyazı ben seçtim abi. Geri tamamdır. Her şeyimiz şu anda. Tekrar bir geri gelmek istiyorum. Sahaya bir göz atalım biraz. Çimler abi sola çapraz. Gençler çizgilerimiz geniş yatay çizgi olsun dedik. Çizgi rengimizi bir seçelim buradan. Çizgi rengimiz beyaz zaten abi. Renk diyoruz. Buradan açık yeşil, çimen yeşili, zeytin yeşil, orman, zümrüt. Bence zümrüt yeşili çok iyi. Yardımcı hakemim, sen ne düşünüyorsun renk konusunda?
Bence koyu yeşil daha ideal olacaktır. En canlısı o bence. En alttan.
Koyu yeşil mi diyorsun? Hadi seni mi kıracağız be? Bir kere de seni dinleyip koyu yeşil yapalım. Buradan çıkıyorum abi şimdi. Güzel bir kariyer oluşturuyoruz dostlar. Güzel bir yola çıkıyoruz sizinle. Bunun videoları daha çok gelecek. Kariyer sürekli ve sürekli abicim. Böyle maçlar atacağız. Kariyerimizi daha ileri taşıyacağız. İleride abi buraları, maç zorluğunu falan buradan ayarlayabiliyoruz. Profesyonele ayarladım arkadaşlar. Devre süresi 6 dakika tamamdır. Para birimi euro. Doğukan biliyorsun 1 euro 10 TL kardeşim. Parlamaya hazır mısın diyor. Her zaman kardeşim, biz zaten ışıl ışılız. Parlıyoruz. Anlatabiliyor muyum Doğukan? Parlıyorsun kardeşim.
Teşekkürler.
Parlamaya hazırız. Hadi bakalım. Kariyerimize Beşiktaş kariyeri diyoruz arkadaşlar. Ve kariyerimizi oluşturuyoruz. Hop bakalım bizi neler bekliyor.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Aman Allah'ım. Abi Türkçe seslendirme lan, çok iyi. İşte yeni hocanız gençler. Vay vay, sarı saçlarını deli gönlüme. Çetin hocam hoş geldin. Çetin hocam. Sarı saçlarını ölürüm hocam. Ne diyor abi, Avrupa falan geç. Geç kardeşim, daveti kabul etme hemen bir. Hemen bir daveti kabul etme. Bakın dostlar burada programımız vesaire her şeyimiz var. Ofisime bir girmek istiyorum. Bana 5 tane bildirim gelmiş. Neymiş abi bildirimler? Başkan diyor önemli transfer pazarı falan açıldı diyor. Tamam. Gençler burada antrenman günümüzü hızlı simüle ediyoruz ve bir maçımızın gelmesini bekliyoruz buraya. Evet, bir bildirim geldi dostlar. Bildirimimizi Hutchinson'dan aldık, takımımızdan. Neyse arkadaşlar hemen yanıtlayalım. Dostum sana ne diyeyim? Yapacağımız çok iş var bak. Gerçekten yapacağımız çok iş var. Seninle birlikte takım arkadaşlarının da yapacağı çok antrenmanlar var. Atiba, senden ve arkadaşlarından en iyisini ortaya koymanızı bekliyorum dedim.
Geç abi burayı. Bakalım bir maçımız gelmiş. Gençler, maç öncesi basın toplantımız var. Basın toplantımıza bir gidiyoruz. Oo, geldi sarı saçlarına deli gönlümü. Çetin abi. Çetin Başkan. Takım morali mutlu. Beşiktaş hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Kardeş, öncelikle Beşiktaş hazırlıklarımız süratle sıkı sıkı çalışmayla devam ediyor. Her gün sıkı çalışıyoruz. Galibiyete odaklanmalı. Kadromuz çok kaliteli. Kadromuz öncelikle çok kaliteli bir kadro. Göz korkusu vermemiz gerekiyor. Gözdağı. Kaliteli, aslında kalitesiz de. Kaliteli kadro diyoruz. Bu sezon lig şampiyonu olabilir misiniz? Tabii ki oğlum. Bunun için geldik biz buraya. Şampiyon olmak istiyoruz diyoruz gençler. Ve oynadığımız her kulvarda kazanmayı hedefliyoruz. Tabii ki bu durum ligde de geçerli. Yani bakın takım morali çok mutlu gençler. Nasıl şampiyonluğu duyunca. Sizde bitiyor takım, hiç mutlu olmayın. Antrenmanlarda canınızı çıkaracağım. Daha güçlü olmalıyız değil. Güçlüyüz zaten. Sahada gayet iyiyiz diyoruz gençler. İyi bir kadro kurduk. Sahada iyi oynuyoruz. Bu sezon sorunsuzca mücadele edeceğiz. Başka soru almayacağım, yeter de. Yani yeter gençler. Sırtımdan yeter para kazandınız, yeter. Dağılın. Basın toplantısı bitmiştir. Gençler, Kayseri Beşiktaş maçımız da var. Hadi isterseniz çok uzatmadan maçımıza geçelim. Evet dostlar, kadromuzu da gördüğünüz şekilde ayarladım. Teixeira var, Batshuayi var, Montero var, Pjanic var arkadaşlar. Ensakala, Vida. Her ay en iyi oyuncuları almaya çalıştım. En iyi kadroyu kurmaya çalıştım. Artık şampiyonluğa adım adım ilerleyebiliriz. Hadi şimdi maça geçelim.
Has promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Gençler, maçımız da başlıyor şu anda. Kayseri Beşiktaş.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Önce bir geçelim abi. Geç abi. Çok izlemek istemiyorum bu giriş kısımlarını.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Hadi bakalım, maç başladı. Abi açınsın. Alamadı topu.
This ought to be a thriller, Stuart.
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek.
Pjanic, aldım abi ben o topu senden.
There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring.
Baya iyi top korudu adam. Rozier. Gezal.
It's been a long wait, but hopefully we get a great game to kick their campaigns off.
Abi iyi kaçırıyor adam. İyi paslaşıyor. Ama bizden iyi misin? Değilsin. Enkudu. Teixeira, Montero, Vida, Pjanic ve Ersin.
Mario Gavranovic. Well, he has the measure of his man. Well, the keeper reacted magnificently.
Ersin tuttu abi. Ver abi Montero. Montero verdi. Baktı pasını. Pjanic. Baktı yukarı. Batshuayi. Geç ileri abi. Geç ileri. Şuradan ben ilerledik mi? Bu gol dostlar, izleyin.
Batshuayi heading in the right direction with the ball, but a good piece of defending to bring it to an end.
Bu gol sizler için. Aa, çok sürdük. Abi Teixeira verdi yukarı. Geçmedi top.
And they know they need to stop him.
İşara girdi içeri, vurdu mu vuramadı abi be.
On purpose.
Penaltı. Penaltıyı aldık dostlar. Penaltı ne?
Well, no card handed out.
İtiraz yok.
He gets away with a rebuke.
İtiraz yok. İtiraz yok kardeşim, boş yapma.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
İtiraz yok.
No yellow card for me.
Bal gibi penaltıydı. Abi nereye vursak nereye vursak. Gençler. Ben sol üst köşede karar kıldım. Abi. Aldım ben o golü. Aldım ben o golü.
Converted. I don't think anyone really questioned him.
Aldım dedim. Attı be. Attı be. Süper bir golle 1-0 öne geçiyoruz. Ya Kayseri kardeşim. Bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Kariyerimizin ilk winini de alıyoruz bu şekilde. Ghezzal'in golüyle arkadaşlar. Kariyerimizin ilk golü. Ghezzal. Unutmayın bunu. Ghezzal abi. İlk golümüz kariyerimizde. O iyi orta açtı.
Delivered into the area here. Well, it's actually ended up being easy meat for the keeper.
Ersin. Verir miyim dedi. Verir miyim lan dedi. Teixeira verdi pasını. Batshuayi.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Beautifully timed.
Gel içeri geç bir muhabbet edelim.
Vay benim anam babam. Abone de geldi gençler. Enkudu. Videoda abone de geldi bu arada. Vay benim anam babam hoş gelmişsin dedik abone kardeşimize. Şu anda ismine bakamıyorum.
That's right.
Abi Enkudu.
Can he finish?
Enkudu! Süper bir gol.
They've added to the lead.
Süper bir gol Enkudu.
Security.
Abi yardı geçti. Önündekileri dedi ki siz benim ayağımdan top alamazsınız.
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it. He won't like how they come, though.
Ben boş topa vururum gol olur dedi.
Well,
Ensaka Vida.
be useful.
Ersin. Güzel uzandı Ersin.
Good header. Really fine goalkeeping.
Well, could this be the turning point?
Ersin.
The fans are certainly hoping so.
Mükemmelsin dostum. Bu maç harika iş çıkarıyorsun.
He's driven in the corner.
Verdi kafayı.
Possession one.
Teixeira. Pjanic. Montero alamadı topu.
Can he convert?
Ve Ersin tekrardan süper çıkardı.
The keeper diving magnificently to make sure he got there.
Ne yapıyorsun Ersin? Ne yapıyorsun ya? Abi Ersin sen dehşet bir şeysin.
But really sticking to the task defensively.
Montero aldı topu. Baktı geriye. Çok kötü bir pas Montero.
Body on the line.
Güzel blokladı. Pas geçmedi abi.
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Kaydı adam. Şöyle sen kayarsan biz de kayarız kardeşim de.
This looks promising.
Penaltı yapmak istemiyorum. Vida.
For one back here.
Abi çok güzel. Ersin'de kaldı top.
Well, the attack finally comes to nothing, and the keeper has it.
Ersin baktı ileriye. Verdi pasını.
Disappointing control, and they've lost the ball.
Ne oluyor? Faul kardeş, faul. Pjanic.
Man for man.
Montero aldı topu. Alamadı. Vida.
And a strong glove on the ball from the keeper.
Ersin güzel uzandı. Ne yapıyorsun Ersin? Ne yapıyorsun Ersin? Verdi uzun pası. Ghezzal. Charlotte dedi ki alamadı topu.
They've got it now, what can they do?
Karşıdan çok güzel bir abi gol geldi. Çok güzel bir dedik. Karşıdan dedik.
Give them hope that they can turn this round.
Golü yedik gençler. Hemen başlattım. Teixeira.
So there we have it.
2-1.
Ver yukarı. Al, al topu.
Defensive efficiency personified.
Abi Batshuayi ne yapıyorsun? Batshuayi koş ya. Pjanic.
Intelligent threaded pass here.
Pjanic. Ensakala. Aldı topu Ensakala.
Playing with purpose and control.
Hadi bakayım. Aldı topu Ensakala. Vida. Vida. Baktı içeri. Ersin.
High-level goalkeeping.
Çok kötü bir pas verdim.
Well, that's a fantastic save.
Çok tehlikeliydi.
He's such a good keeper.
Kötü oynamaya başladık.
Well, these fans have had to be patient.
Acayip tehlike oluşturuyoruz kendi kendimize.
Could this be the equaliser?
Çok güzel.
And the danger's still on.
Teixeira. Dönemedik aşağıya.
And he's got the beating of his opponent.
Verir miyim dedi Pjanic. Ve top uzaklaştırıldı dostlar.
Borderline offside, but
Sıkıntı yok. Şu ay yukarı çıktı. Sordu topu. Döndü geri. Verdi pası.
will he play it in?
Veremedi abi. Pasını atamadı. Güzel bir pas deneyimi yaşayamadık. Kesinlikle gol pozisyonuydu diyebilirim.
Counter-attacking very much an option.
Vida. Vida hemen buradan önünü kesmek için koştu Vida.
Defenders need to cover.
Bir orta açtı. Ersin tutamadı Ersin.
The lead has
Hayır, ilk maçımızı kaybetmeyeceğiz. İlk maçımızı zaferle sonuçlandıracağız arkadaşlar.
goals aplenty. Well turn out to be decisive.
Hayır Ersin.
Huge piece of goalkeeping. And so the final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded as a draw.
Vermem dedi ve maç 2-2 bitiyor dostlar. İlk kariyer maçımızı kazanmak nasip olmadı.
What do you think the visitors will feel about what?
2 tane kötü gol yedik. Ve çoğu atak kaçırdık. Doğukan.
And the penalty is converted.
Efendim,
I don't think anyone really questioned him.
Yenildik kardeşim, ne düşünüyorsun yardımcı hakem olarak? Yok berabere, pardon.
berabere kaldın, yenilmedin. <laughs>
Pardon kardeşim, berabere. Ben o kadar üzüldüm ki 2 gole yenildiğimizi düşündüm biraz.
Can he finish?
Ne diyorsun?
Kardeşim
2-0'dan 2-2.
ilk başta çok pozisyon verdiğini düşünüyorum. Ersin olmasa yenilebilirdin ve hani boş koşu yapan oyunculara biraz daha görsen daha iyi olur.
Abi Ersin gerçekten çok fedakarlık yaptı.
Getting the ball forward.
Çok iyi tuttu.
Has eyes for goal.
Dostlar, kariyerimizin ilk maçı bu şekildeydi. Daha çok böyle kariyer videoları, FIFA 22 videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp bana abone olmayı unutmayın.
Trying himself at the ball.
Video içerisinde de abone gelmişti zaten.
Cross could be useful.
Sizleri çok seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Oh, really good header.
Esen kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.